Evet, Firuze'mizi almaya gidiyoruz. İnşallah. Evet. Emel Hanım, heyecanlı mısın?
Biraz.
Allah izin verirse iki saat sonra Firuze hapishaneden kaçacak.
Evet, inşallah. Evet.
Hakan Bey siz?
Heyecanlıyım.
Siz Sayın Mobese?
Çok güzel bir duygu.
Sen Gülber teyze?
Çok güzel bir duygu, mutluluk.
Bakalım de muhterem dedeye soralım. Siz heyecanlı mısınız muhterem Bey?
Anneden daha fazla.
<laughs> Sen anne?
Çok heyecanlıyım. İnşallah hayırlısıyla.
Evet, kadersiz kadere gidiyoruz.
Hayır ya, öyle şeyler söyleme.
Nasıl hayır? Kader?
Efendim buyur.
Sen nasıl hissediyorsun?
Emrah.
Evet, hastaneye geldik. Girişimizi yapıyoruz. Sabırsızlıkla bekliyoruz Firuze'yi. Evet. Firuze'nin kalp atış sesleri. Hayalet Casper.
Hiç rahat duramıyor çocuk ya.
<laughs>
Aman çok güneş geliyor ya.
Firuze'nin kalp atışı.
Oturup da yatayım öyle değil mi?
Ben bir kilitleyeyim.
Bir de bir şey diyeceğim. Şey, yastığı alsam ne olur?
Alacağız zaten hepsini. Acele etme. Sırayla mı?
Evet, gidiyoruz.
Bak ağzım gözüm ne kadar büyüyecek ha, ona göre.
Öyle mi diyorsun?
Öyle oluyor. Ben daha yeni doğum yapmıştım ama kızım şu an on yedi yaşında. on sekiz Aynen.
Ne diyor? Maşallah genç duruyor.
Hadi gel bakalım. Sağ olasın.
Ay.
Önce şurayı açalım mı senin için? Kapat şurayı kilitleyelim. Freni orta, freni ortalar mısın Pınar Ayşe? Freni ortalar mısın? Hadi Allah kolaylık versin. Hemen diğer tarafa geçeceğiz.
Geliyor mu? <laughs> Ay bebeğin kıyafetleri. He.
Yemek niye? Bunlar da işte.
Evet, hadi bakalım. Sağ salim kucağımıza almayı bekliyoruz.
Evet, yolculuğunuz buraya kadar, geri kalanları.
Dikkat ettim.
Hadi görüşürüz. Şimdi çift kişi gelecek. Önce onlar gelecek, sonra biz.
Evet. Dayı olacağım. Kardeşim girdi ameliyata. Çok heyecanlıyım. Herkes heyecanlı. Bekliyoruz. Baba, dede olacağım, ne hissediyorsun?
Dur şimdi.
Ha, Duygulan şimdi deme.
Bir hayırlısı olsun da. Görmüyor musun ben doğurdum.
Hakan, sen ne durumdasın?
Heyecanlıyım abi, bekliyorum.
İnşallah sağ salim çıkacak Firuze'miz, Emel'imiz. Sen annenle mi olacaksın?
Allah izin verirse.
Heyecan var mı?
Çok.
Hı? Hastaneden gazete yürütmüş. Fırsatı değerlendiriyor. Görüyorsun Emel, izleyeceksin bunları. Arkadaş dedin gazete yürütmüş, gazete okuyor.
Firuzeciğim, senin bu teyzen Türkçe öğretmeni. O yüzden
Aferin ona. <laughs>
Günaydın, hastanedeyiz.
Teyze yenge hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olasın.
Bekliyoruz Firuze'yi.
Hastanedeyiz.
İnşallah.
Emel'in doğumu var, doğum aldılar da.
İnşallah. Bakalım heyecanlı bekleyiş sürüyor.
Bir bilgi alayım. Başladı değil mi? Oldu. Teşekkür ederim.
Başlamış mı? Alo. Ee, ben Emel Aydınbaş'ın abisiyim de. Yeni geldim. Doğum gerçekleşti mi acaba? Geliyor değil mi? <laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Hadi gözümüz aydın. Bir bebek sesi geliyor. Are. Hoş geldin. Kim gelecek? Kim doğacak şimdi?
Evet.
Kim doğacak?
Kim doğacak?
Yok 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 yok. Hadi Are. Yok yok.
FİRUZE desene oğlum.
Ya. Yetişen de görecek ya.
Gelecek gelecek şimdi aşısını olsun.
FİRUZE şimdi bir bir gider bir.
Evet, heyecanlı bekleyiş sürüyor.
İlay'ın büyüdüğü gibi FİRUZE de büyüyecek.
Geliyor. Firuze. Firuze.
Maşallah maşallah.
Anne nasıl?
Anne iyi, odamızı alalım.
Ne oldum ben? Büyük mutluluk. Anne ne zaman gelecek?
Anne yarım saat sonra çıkar. Babası Yarım saat sonra çıkar.
Annesi ne zaman gelir?
Babası siz bir yatış yaptınız.
Gözün aydın hadi Allah analı babalı büyütsün.
Emel Emel Emel'in küçüklüğü ya.
Hadi
Ha, hep Emel.
Allah
İyi hadi bacım gözün aydın.
Hilal, maşallah sana.
Sağ ol.
Aman yok o da gerek yok.
Maşallah. Hilal bak bebeğe bak Hilal.
Hadi göreyim.
Yok.
Öyle uçma uş.
Bakayım.
Annesi gelene kadar ağlar şimdi. Uş.
Güzel bak.
Çok tatlı. Çok tatlı.
Güzel.
Aynı Emel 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 aynı Emel.
Eli yüzüme
Hadi kızım. Ay saçı da var. Aynı Emel'in de vardı saçı taşlıydı.
Uş,
Sağ ol.
Ha yatır.
Gel. Tamam. Tamam. Tamam baba. Tamam baba. Tamam baba.
Hakan çok elini almaya alışma ha.
Tamam baba. Tamam.
Sen elini
Tamam ağlama. Gelecek şimdi anne. Anne gelecek şimdi kızım. Annen gelecek şimdi.
Çok güzel ama maşallah ya.
Aynı bu ağız hareketini annen de yapıyor. Aynısı.
Ay.
Aynısı. Tamam. Tamam gelecek şimdi anne.
Hakan az babama ver bakayım.
Çek. Gördük. Hı, onu çek.
Verse.
Hilal bak bebek. Bak FİRUZE.
Ne güzel. Ya sakın ağlama. Uy. Hı. Yok, yok, yok. Yok. Niye ağlıyorsun sen? Yok, yok. Yok. Yok.
Şöyle tutacaksın sadece anne. Ben alacağım ben.
Göremiyorum.
Olmadı.
Ay nasıl?
Ne var şimdi?
Ee,
Ama ne?
güzel. Sonra.
Kız hoş geldiniz.
Ne güzel.
Hoş geldin.
Hmm, bak dedem hiç ağlıyor. Görüyor musun? Ha?
Efendim ben de.
Hı.
Doğdu doğdu doğdu. Emel'i bekliyoruz. Sağ ol sağ ol Meltem. Sağ ol Meltem. Sağ ol.
Göstereyim mi?
Yok yok çok şükür. Tamam tamam görüşürüz.
Yoksa çok mu duygulandım? Benim
Tamam.
Tamam bırak beni.
Hadi. Şunda bir fotoğrafını çekeyim. Üç dayı.
İstemedi seni, sevmedi.
Bir dayısı onu şöyle.
Dururken Emrah durdu.
Durmaz anne, o çekiyor.
Anne söndü ya.
Çok güzel ya maşallah.
Dayı yer öyle. Bırak, kapatır mısın anneciğim ya Rabbim? Çekiyor dedim. Üst tarafa basar mısın? Şu. Babam her zamanki gibi dayanamadı, girdi içeri. Naci abla, Firuze'ye bir lahmacun söyledim. Yedireceğim daha.
Aha yediyorum.
Ha?
Firuze kadar vardır tostu.
Hı hı. Yani orada tost mu yesin, lahmacun mu? Anası lahmacun seviyor, kıtır. Bebeğim.
Geldim.
He?
Hadi geçmiş olsun bizim. Hadi gözümüz aydın.
Hangisi?
Ben mi? Ha, yok gördüm ya.
Fotoğrafı çekti mi Erhan Hoca?
Erhan Hoca çok iyi ya. İyiyim iyiyim. Ha, sağ ol Gülbar teyze.
Hadi şişman geldi, zayıfladın geldin hadi.
Baktın mı kız mıymış hemen? He?
Erhan Hoca diyor ki Büşra ile diyor beşik kertmesi yapayım mı diyor. Yok yok ben kızımı vermem dedim.
<laughs>
Yeşilden tutalım, yeşilden.
Yeşilden mi? Bir dakika.
Yeşilden.
Bana ver.
Bir. Tuttunuz
Bir dakika tutamadık, dur. Bir dakika abla ben tutayım.
Ben tutayım.
Sen dur abla, ben tutarım.
Bana versenize. Ha, bir, iki,
üç. Çek abi. Çek.
Üstünü ört Emre, üstünü ört Emre.
Dur şimdi düzeltirler onu. Ana baba üçlüsü. Evet.
Hilal.
Yeni yüzüne.
Hilal. Bebe. Hadi bebe.
Nasılsın?
İyiyim hocam.
Ufaklık da iyi. Tamam. Yarın bir aksilik olmazsa tabii geçeceğim zaten. Konuşuruz yine.
Tamam.
Ben öğlen gitmeden uğrarım yine.
Tamam. Erhan hocam size
Şöyle. Teşekkürler. Zahmet olmuş ya. Eyvallah.
Emeğinize sağlık.
Eyvallah sağ ol. Çok teşekkürler.
Hocam ben Emel'in babasıyım. Ben Için teşekkür ederim size.
Gözünüz aydın. Rica ederim. Hayırlı olsun. İnşallah sağlıklı uzun bir ömrü olur.
Amin hocam.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Uğrarım ya ben yine.
Devam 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 devam. Hayır.